Stantta çocuklara eğlenceli vakit geçirmelerinin dışında ağız ve diş sağlığı ile ilgili tarama uygulandı.
İsmin ne?
Defne.
Kaç yaşındasın Defne?
Beşi bitiriyorum.
Beşi bitiriyorsun. Neler yaptın bugün burada?
Bir, bir sürü bir sürü oyuncaklara bindim.
Bir sürü oyuncaklara bindin. Eğlendin mi peki?
Eğlendim.
Ee, dişlerini fırçalıyor musun her gün?
Fırçalıyorum.
Diş
Yapılan uygulamada çocukların çürükleri ve diş gelişimlerinin kaydı tutulurken sıfır çürük çıkan çocuklara hediyeler verildi.
Biz de standımızda eğlenceli bir şekilde gelen arkadaşlarımıza ağız bakımı hakkında bilgiler veriyoruz. Onlarla beraber resimler yapıyoruz, oyun oynamalarını sağlıyoruz. Ee, Bununla beraber dünya barışı için el izlerini tabloda bizimle beraber paylaşmalarını istiyoruz. Aynı zamanda küçük bir oyuncağımız var. Onu da patlatıyoruz ve içinden küçük güzel hediyeler e, döküldüğünde arkadaşlar da bizimle beraber bu eğlenceyi paylaşıyorlar. Biz istiyoruz ki ağızlarına şimdiden bakmaya başlasınlar. Ağız sağlığının ve diş sağlığının önemini kavrasınlar ama bunları oyunlarla bizimle beraber eğlenerek yapsınlar. Sağlıklı dişler ülkesindeyiz diyoruz ve biz istiyoruz ki hepsinin sağlıklı ağızları olsun, sağlıklı bedenleri olsun.
Bir diğer standta ise çocuklar ve velileri organ bağışının önemi ve yararları hakkında bilgilendirildiler.
Ee, organ bağışı ne yazık ki Türkiye'de e, çok fazla e, bilinmiyor E, ve e, çok e, bilinmeyen bir şey olduğu için biz bunu sosyal sorumluluk projesi olarak üstlendik. İkinci sınıflar e, bu projeyi yürütüyor. E, organ bağışı hakkında e, vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz ve bu konu hakkında farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. E, projede e, ba- hazırladığımız, öğrencilerimizin hazırladığı e, broşürler var. E, öncelikle hasta, öncelikle e, kişilere bu konu hakkında bilgi veriyoruz. Eğer kabul ederlerse organ bağışı için e, bir e, kağıt dolduruyoruz, form dolduruyoruz. Ege Üniversitesi ile birlikte yürütülen ortak bir e, çalışma.